Ve izâ ebgada abden, bir kula Allah buğz ettiği zaman, kızdığı zaman daa Cibril'e, Cebrail'e çağırıyor. Feyekulu diyor, inni ubgidu falan fulanen, inni ebgadu fulanen, ben falana kızıyorum. Fe ebgiduhu, sen de buğz et, sen de kız. Kale feyubgiduhu, Efendimiz buyurdular ki Cebrail de kızıyor. Sümme yunadi, ondan sonra çağırıyor fi ehli sema, gök ehline, sema sakinlerine, innallaha yubgidu fulanen, Allah falan kuluna kızıyor, buğz ediyor. Fe ebgiduhu, siz de buğz edin. Fe yebgadunehu, onlar da buğz ediyorlar. Sümme tu'da'u lehul bagda'u fil ardı, sonra yeryüzüne ona bir buğz e, şeyi başlıyor, konuluyor ve artık o buğz olunuyor, kızılıyor diye böyle e, meşhur bir e, İmam-ı Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerif burada zikrediliyor. Şimdi bu gelecek ayetlerin tefsiri de yani otuz üçüncü ayetten kırk birinci ayete kadar bir el münasebe ifadesiyle konuluyor. Lemma beyyene Teala enne muhabbetehu, beyan oldu ki Allah'ın sevgisi, muhabbeti la tetimmu